Allah'ım, yalnız senden yardım diler, yalnız sana sığınırız. Seni sığınak, barınak, tutamak bilir, ya Allah deriz. Şeytandan sana sığınır, euzu billah deriz. Her işe seninle başlar, Bismillah deriz. Nimet verdiğinde gönülden şükrederiz. Veren de alan da sensin, elhamdülillah deriz. Hayran kaldığımızda maşallah, pişman olduğumuzda estağfurullah deriz. Sevindiğimizde Allahu Ekber, üzüldüğümüzde inna lillah deriz. Canımız sıkıldığında fesübhanallah, ilendiğimizde katelehumullah, zafer kazandığımızda nasrun minallah, rızık kazandığımızda er rızku alallah deriz. Bir işi arzu ettiğimizde inşallah, bir işi başardığımızda biiznillah deriz. Güçlük karşısında la havle ve la kuvvete illa billah, söz verdiğimizde vallah billah deriz.